Kanka dün niye maça gelmedin?
Kanka geçenlerde bir reklam gördüm, çok duygulandım.
Kızım.
Baba, ben uyuyamıyorum.
Uykusuz mu kaldın dünkü geceden?
Sonra dedim ki acaba babamı arasam ne olur? Ulan gece gece ne arıyorsun? Baba ben uyuyamıyorum. Sanki gurbettesin, yan odadasın lan, ne yapayım ne yapayım? Baba çok korkuyorum. Bekle lan. Bekle lan bekle. Sabah köründe işe gidiyorum lan ben. O günü hastanede geçirdim işte. Bir süt içelim ya, getireyim mi?